Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda e, yine bir T Y T, T Y T konusuyla coğrafi konum yani koordinatlarla ilgili bir takım sorular çözeceğiz ama çok farklı bir şey var. Bugün bir transferimiz var. Fatma Hoca da artık bizimle beraber olacak. Pergel Hoca kanalında izleyebileceksiniz.
Ben de.
E, Fatma Hoca'nın da takipçileri var. Artık buradan birlikte soru çözeceğiz. Fatma Hoca biliyorsunuz ki benim kıymetli ve sevgili eşim. <laughs> Bundan sonra onunla beraberiz.
Mecbur.
Evet, şimdi e, tabii ki T Y T'de e, gelen bir konu coğrafi konum e, ve koordinatlarla ilgili e, sorular daha çok T Y T'de geliyor.
Ben de merhaba deseydim ya.
Biz bu konuyu önemsiyoruz. E, genelde de e, bir tane soru getirebiliyor. Evet, öğrenci arkadaşlar dikkatli olması lazım bu konuyla ilgili. Evet Fatma Hoca, sen ne dersin? Hadi bakalım.
Bence de aynı şekilde katılıyorum Hüseyin Hoca yok. <laughs> Her şeyi söyledi, bana söz bırakmadı.
Birinci soru.
Ee, birinci soruyu sen mi çözeceksin ben mi?
Evet, ben çözüyorum birinci soruyu.
Tamam.
Evet, şimdi o çok zor bir soru ya.
Hadi bu, bu görev sana ait.
Allah'ım, öğrencilerin kabus gibi gördüğü sorulardan bir tanesi ama arkadaşlar merak etmeyin, şimdi birlikte çözeceğiz.
Aa,
E, çünkü bu şekilli sorular gerçekten en basit e, soru kalıplarından bir tanesidir.
çok da basit soru kalıpları.
Şimdi tabii ki bu soruyu çözebilmek için evvela coğrafi koordinatları bilmek gerekiyor. Arkadaşlar e, siz tekrar ettiniz, öğrendiniz işte pergelle, e, e, paraleller, meridyenler, e, boylamlar, bunları çok iyi bilmiş olmamız gerekiyor. Bunların özelliklerini bilirsek bu soruyu arkadaşlar e, çerez gibi e, yiyebiliriz.
Nokta.
Evet, şimdi bakalım, koordinatlar verilmiş. Taralı bölgenin coğrafi koordinatları göz önüne alınırsa numaralı alanlardan hareket eden kişilerin bu alana ulaşabilmesi için hangi yönü izlemeleri gerekmektedir? Kıymetli arkadaşlar, tar-, e, taralı e, bölgeyi görüyorsunuz.
Önce yön tayini.
Şimdi burada sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı diye e, boylamlar verilmiş. Bu boylamlar biliyorsunuz doğu boylamları olarak karşımıza çıkıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü bakın arkadaşlar, bu boylamların solunda başlangıç meridyeni yani Greenwich diye tabir edilen G M T, İngiltere'nin Greenwich gözlemevinden geçiyor. Evet, yani sekizden başlayarak on altıya kadar doğu boylamları, on sekizden başlayarak yirmi ikiye kadar da arkadaşlar ne var? Kuzey paralelleri var. Yani doğu boylamlarında ve kuzey paralellerinde yer alıyor.
Ama bence şeyi de söyle. Değerlerim doğuya doğru artıyorsa doğu yarımküredeyim. Doğu boylam. Değerlerim kuzeye doğru artıyorsa kuzey yarımküredeyim. Yani değerlerim hangi yöne doğru artıyorsa biz o yarımküredeyiz.
Buradan da ne yapabiliriz? Bulabiliriz tabii ki.
Evet. Şimdi arkadaşlar coğrafi koordinatları göz önüne alınırsa numaralı alanlardan bir ve iki hareket eden kişilerin bu alana ulaşabilmesi için hangi yönü izlemeleri gerekiyor? Evet, burada kim olsun?
Güzel bir soru.
Burada kim olsun Fatma Hoca? Burada sen ol. Tamam mı? Bir de Fatma Hoca var. Arkadaşlar şimdi yirmi ikiden on sekize doğru, yani aslında şu taralı bölge yirmi bir ile on dokuz enlemlerini kapsıyor ama bu bölgeden taralı bölgeye gidebilmesi için hangi yöne e, gitmesi gerekiyor? Bakın arkadaşlar, güney yönüne gitmesi gerekiyor. Demek ki bir numaralı bölgemiz, yani burada Fatma Hoca olduğuna göre bir numaralı e, bölgeden taralı bölgeye gidilebilmesi için hangi yöne gitmiş olmamız gerekiyor? Güneye doğru.
Ama burada
O zaman bire bakıyorum. Güney olmayan şıkları ne yapacağım? Eleyeceğim. A'yı eliyorum, B'yi eliyorum ve E'yi eliyorum. Geriye ne kalıyor? C ve D kalıyor.
C ve D. Ama bence şurada öğrencilerin sıkıntı yaşadığı yerlerden biri. Böyle bir harita verirse, burası evet kuzey ve doğu yarımküre ama burası ülkenin nedir? Bu bölgenin nedir? Doğusudur. Burası nedir? Batısıdır.
Evet.
Burası her zaman için kuzeydir. Burası her zaman için güney.
Evet. O zaman güneye gitmiş olması gerekiyor.
Ben o zaman hangi yöne gitmem lazım? Güneye gitmem lazım. Burada mutlaka ama mutlaka yön kavramında her zaman bu taraf doğu, batı, kuzey ve güney olduğuna dikkat edeceğiz.
Evet, o zaman iki numaralı yer e, bu yönlere göre, Fatma Hoca'nın anlattığı yönlere göre Güneydoğu'da olduğuna göre arkadaşlar Güneydoğu'dan nereye gitmiş olması gerekiyor? Kuzey batıya doğru gitmiş olması gerekiyor. Bakın o yüzden iki de kuzeybatıya gidecek. Zaten C ve D kalmıştı. O zaman kuzeybatı hangisinde? Görüyorsunuz C şıkkında. Doğru cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu. Anladınız mı arkadaşlar?
Güzel bir soruymuş.
Evet, bence bu soruya dikkat edin. T Y T'de karşımıza çıkabilir. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Bir küre sorusu.
Hı hı.
Evet Fatma Hoca, başrolde sen varsın. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi ne demiş? yirmi bir Mart tarihinde, yani gece gündüz süresinin eşit olduğu bir günde. Tarihinde yukarıdaki şematik dünya üzerinde bulunan X merkezinde Güneş Londra saatine göre beş yirmide doğmuştur diyor. Şimdi X'te kaçta doğmuş? Hemen yazıyorum. beş yani sıfır beş yirmi. O zaman ben Londra'da kaçta doğduğunu bulabilir miyim? Bulabilirim tabii ki. Ama tabii önce soruyu okuyalım. Buna göre başlangıç meridyeninden üç bin üç yüz otuz kilometre daha batıda olan Y merkezinde Güneş Londra'nın saatine göre kaçta batar? Şimdi benden nereye istiyor? Y. İkisi arasındaki uzaklık kaçmış? üç bin üç yüz otuz. Ben biliyorum ki ekvator üzerinde iki meridyen arası yüz on bir kilometre. Bir defa kilometreli bir soru varsa ilk yapmam gereken şey ne? Bakın ya da orantı kuruyorum. E, bir meridyen aralığı değil mi? Ekvator üzerinde kaç kilometreydi? Ya da iki paralel arası fark etmiyor. yüz on bir kilometre. O zaman diyorum ki biraz daha büyük yazayım. Bir meridyen aralığı ekvator üzerinde yüz on bir kilometre ise üç bin üç yüz otuz kilometre kaç meridyen aralığı yapar? E buna göre üç bin üç yüz otuzu kaça böleceğim? yüz on bire. yüz on bire böldüğüm zaman kaç buldum?
otuz
otuz. Demek ki başlangıç meridyeninden pardon başlangıç meridyen kısmından kaç? otuz meridyen batıya gidiyorum. O zaman Y neredeymiş? otuz batıdaymış.
derece batı.
E burası otuz doğu, burası otuz batı. Doğu batı ne yaparız? Toplarız değil mi? Burası doğu. Geliyorum doğu batı topladım. Kaç meridyen yaptı? altmış meridyen.
bir saat, bir saat on beş boylu.
E geliyorum altmış meridyen. Ne demiştik biz? Bir meridyen aralığı her yerde kaç dakika? dört. E altmış meridyen kaç dakikadır o zaman? X eşittir altı yüz, altı kere dört yirmi dört pardon iki yüz kırk dakika. iki yüz kırk dakikanın kaç saat olduğunu bulabilmek için ne yapıyorum ben? altmışa bölüyorum. O da kaç saat yaptı? dört. Demek ki ikisi arasındaki zaman farkı kaçmış X ile Y arasında? dört saat. Daha doğuda olan yerde güneş nasıl doğuyordu? Erken. Daha batıda olan yerde nasıl doğuyor? Geç. Demek ki dört saat sonra burada doğacak gençler. E dört saat sonra olduğuna göre, geç olduğuna göre ne yaparım ben? sıfır beş yirmiye sıfır dört sıfır sıfıra toplarım. Topladım kaçta doğuyor? dokuz yirmi. Ama benden ne istiyor? Batar. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de güneş doğduktan kaç saat sonra batıyor? on iki. on ikiye eklediğim zaman on iki sıfır sıfırı topladım. on iki dokuz daha kaç yaptı? yirmi bir yirmi. Demek ki cevabımız neymiş? E şıkkı. Şimdi bu karışık bir yerel saat hesaplaması olarak görünebilir. Ama Ö S Y M bazen yerel saat hesaplamaları üzerinde yorumda sorabiliyor. O yüzden basit bir şekilde ne yapabilmemiz lazım? Bu soruları çözebilmemiz gerekmektedir diyoruz.
Evet Fatma Hoca bayağı kafanızı karıştırdı değil mi? Ama ben anladım yani. Umarım siz de anladınız. Kıymetli arkadaşlar, X merkezinde Güneş Londra'da Londra saatine göre beş yirmide doğmuştur diyor ya. Burada da batmıştır istiyor ya. O yüzden ee, X'te e, beş yirmide doğuyorsa on iki saat eklerseniz battığı saati bularak işlemi de kolaylaştırabilirsiniz. Diğer sorumuza geçebilirim.
Evet. Şimdi zor soruları bana bırakıyor nedense. Evet arkadaşlar. Yukarıda coğrafi koordinatları verilen bir ve iki numaralı bölgelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kıymetli arkadaşlar, burada yine koordinatlar verilmiş ya. Bu koordinatların hangi yönde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi tabii ki biz küreye göre hareket etmiş olmamız gerekiyor. O yüzden hemen bakalım birinci bölgenin enlem ve boylamlarına bakalım. Bakın arkadaşlar, şunlar boylam, şunlar ise enlem. Bakalım başlangıç meridyeni burada, o yüzden yirmi, otuz, kırk, yani sağa doğru ilerlediği zaman bunlara biz ne diyoruz? Doğu boylamları. Peki ekvator nerede kaldı bu bölgeye göre? Kuzeyde kaldı. Güneye doğru rakamlar büyürse biz ne diyoruz? Güney yarımküre diyoruz. Yani burası da on beş güney ve yirmi beş derece güney paralelleri oluyor. Hemen şuna bakalım. Bu nerede Fatma Hoca?
E, değerler hangi yöne doğru artıyorsa orada. Çok basit. Değerlerim doğuya doğru artıyorsa doğu yarımküredeyim. Değerlerim güneye değil kuzeye doğru arttığı için e, kuzey yarımküredeyim.
Kuzeye doğru artıyorsa evet, kuzey yarımküre.
Yani
Demek ki bir numaralı yer güney yarımküre, iki numaralı yer ise kuzey yarımkürede. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkına bakalım. İki merkezde başlangıç meridyeninin doğusundadır. Fatma Hoca doğusunda mı?
doğusunda tabii ki, çünkü doğu doğu
Evet. Aynen öyle. O zaman A'yı ne yapıyoruz?
çiziyoruz.
Çiziyoruz. Hemen B'ye geçiyorum. İkinci bölgeye güneş ışınları asla dik açıyla gelmez. İkinci bölge arkadaşlar dönencenin dışında mı yer alıyor? Dönencenin dışında yer alıyor. Çünkü dönenceler yirmi üç derece yirmi yedi dakikalar oluyor. Zaten bu iki numaralı bölgenin bulunduğu dönence ise arkadaşlar yengeç dönencesinin neresinde? Kuzeyinde, dışında olduğu için hiçbir zaman asla güneş ışınlarını dik açıyla almaz. Yani B'yi de ne yapıyoruz?
Çiziyoruz.
Çiziyoruz. Hemen C'ye geçelim. Birinci bölge ikinci bölgenin güneyinde yer alır. Birinci bölge ikinci bölgenin neresinde yer alıyor?
Güneyinde çünkü güney yarımküre
Güneyinde, çünkü güney yarımkürede, bu ise kuzey yarımkürede. C'yi de ne yapıyoruz? Hop çiziyoruz.
çiziyoruz.
Geçiyoruz D'ye. İkinci bölgede dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Söyle bakayım.
otuz.
Dört mevsim nerelerde yaşanır?
otuz altmış yani orta kuşak.
otuz altmış yani orta kuşakta yaşanır. Vallahi gerçekten alkışlıyorum seni.
Ya vallahi aynen.
Öğrenciler de e, biliyorlardı zaten bunu.
Beni alkışlıyordur. <laughs>
Evet, onları da alkışlayalım. Evet, ikinci bölgede dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Arkadaşlar orta kuşakta otuz ile altmış arasında olduğu için onu da ne yapıyoruz?
Çiziyoruz.
Çiziyoruz. Geriye ne kaldı?
Demek ki deyip hemen geçiyoruz.
E şıkkı. O zaman hemen işaretledik. Birinci bölgenin kuzeyindeki paralel boyu güneyindekinden kısadır.
<laughs> Hemen geçiyoruz.
Evet, birinci bölgenin kuzeyindeki paralel boyu güneyindekinden daha kısa mı?
Hayır, uzundur.
Evet, daha uzundur. Evet, o yüzden ne yaptık? Diğer sorumuza geçtik.
Hmm, bana da hep saatleri vermişsin ya.
Evet. Evet, yerel saat hesaplamayla ilgili bir soru. Fatma Hoca'nın matematiği iyi olduğu için bu soruyu ona bırakıyorum.
Ya Allah'ım, tabii tabii hemen bırakıyoruz. Sıfır dereceyi çizdik. kırk beş batıyı vermiş gençler. Hemen kırk beş batıyı yerleştiriyorum. Üzerine yerleştirerek yaparsanız başlangıç için işinizi kolaylaştırırsınız. Yerel saatim kaçmış? on iki sıfır sıfır. Yerel saatin kaç olduğu yeri istiyor. on beş sıfır sıfır olduğu yerin boylamı hangi saat diliminde yer alır? Şimdi zaman olarak on yedi on ikiye göre nasıldır? Daha ileri. O zaman nerede olacak? Daha doğuda. Daha doğuda dediği zaman e, bu aralıkta da olabilir, bu tarafta da olabilir.
Bir saat dilimi kaç boylam oluyor? Bir saat dilimi on beş boylam oluyor.
Bir saat bilimi on beş boylam.
Evet.
Oradan da çıkartabilirsiniz.
Greenwich'in, Greenwich'in G M T'nin doğusuna doğru artı, onu da söyleyelim.
Evet, bu taraf eksi.
Batısına doğru ise eksi saat dilimleri. Bakın çünkü burada artılar var.
Evet, bunların hepsi artı olduğuna göre demek ki o zaman demek ki bu bu tarafta değil, doğuda olacak.
Pek eksi verilmemiş ama.
Geliyorum.
Evet.
Şimdi burada saatim kaçmış? on beş sıfır sıfır. Biz ne diyorduk? İki tane saat varsa zaman farkını alırım. İkisi arasındaki zaman farkı kaç saat? üç saat. İster buradan da çıkartabilirsiniz gençler. bir saatte güneşin önünden kaç boylam geçiyordu? on beş. O zaman iki saatte kaç geçer? on beş ekledim otuz. üç saatte kaç geçer? on beş ekledim kırk beş. O zaman geliyorum on beş, otuz, kırk beş olduğuna göre üç saatlik zaman farkı olduğuna göre e, burası nerededir gençler? Bir dakika, on yediymiş ya burası. Biz yanlış yaptık.
Evet. Tamam, yanılmayalım.
Uçmuşuz yani. E, ikisi arasında yediden iki çıktı, kaç saatlik var? O zaman on beş, şey beş saatlik var. Değil mi? Hüseyin Hoca hiç uyarmıyorsun ya.
Evet, evet. Evet, evet.
Ha? yediden iki çıktı beş. Matematiğimiz mükemmel oldu, ortaya çıktı böylece.
Hı hı.
E geliyorum dört saat kaç yapar? on beş ekledim altmış. beş saat kaç yapacaktır? yetmiş beş boylam. O zaman benim yetmiş beş boylam bu tarafa geçmem lazım. İkisi arasında kaç boylam var? kırk beş. yetmiş beşten kırk beş çıkarttım. Kaç kaldı? otuz.
otuz.
Neredeyim? Doğu.
otuz derece doğu.
Şimdi otuz derece doğu.
O da ne yapıyor?
E hangi saat dilimini bulacağım o zaman?
İkinci, yani artı ikinci saat dilimi yapıyor.
Buraya bakıyorum. Artı iki.
Yani doğru cevap A şıkkı oldu.
A şıkkı. Zaten şuradan da çıkartırsınız. Ama tabii ki beş saati <clears throat> saat üzerinden de hesaplarsınız ama işiniz tabii ki zorlaşabilir.
Evet, diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
O şekilli sorular da senin.
Yine bir şekilli soru.
<laughs> Şekiller sende, hesaplamalar Ben de
Şöyle bir baktığımız zaman Güneşin doğuş ve batışı ile ilgili sorular e, deneme sınavlarında, sorularında veya işte deneme kitaplarında ya da soru bankalarında sık sık karşımıza çıkan sorulardan bir tanesi.
ama güzel bir soruymuş.
Sanki ya hocam işte bu soru, işte ben bu soruları çözemiyorum falan filan arkadaşlar, şimdi birlikte öğreneceğiz.
Çünkü ülkeler var.
Bakalım.
Korkutuyor şimdi.
Evet ki zorla zorlaştırılmış bir soru yani.
Ülke demeyelim de şehir merkezleri.
Bu Sydney, Dubai, bunların nerede olduğunu da bilmiş olmamız gerekiyor.
Evet, bayağı zorlaştı.
Yukarıdaki şekilde yirmi bir Mart tarihinde Güneşin İstanbul'da ufuk düzlemi üzerindeki konumu gösterilmiştir. Arkadaşlar İstanbul'da saat kaç? on iki. Özellikle bu tarz sorularda yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül tarihleri veriliyor. Çünkü gece gündüz eşitliği düşünülüyor olması gerekiyor. O yüzden bu yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül her zaman bu tarz sorularda görebiliriz ve dikkat etmemiz gerekiyor.
Dikkat edeceğiz.
Olmasa da öyle düşünme zorundayız. Evet, şimdi İstanbul'umuzda saat kaçmış? on ikiymiş, yani tepe noktasında. Buna göre aşağıda verilen merkezlerin hangisinde güneşin aynı anda ufuk düzlemi üzerindeki konumu doğru olarak gösterilmiştir? Arkadaşlar İstanbul'a göre bu şehirlerin yönünü doğuda mı batıda mı nerede olduğunu yani boylam olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Doğuda mı batıda mı hangi yönde olduğunu biliyor olmamız gerekiyor.
Güzel bir sorum çünkü dünya haritasını tanıyabilmeniz lazım.
Evet.
Ö S Y M dünya haritasını tanıyıp tanımadığınız konusunda soru olarak istiyor.
Acaba iki bin yirmi T Y T'de buna benzer bir soru gelebilir mi arkadaşlar?
Yani dünya haritası üzerinde gelebilir belki. Çünkü ülke yerleri falan filan şehir merkezleri artık yavaş yavaş soru olarak geliyor.
Evet, dikkat edelim. Evet, hangisi doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar şurası güneşin doğduğu yer, yani, yani sabah altı. Burası da güneşin battığı yer on sekiz. Neden? Çünkü yirmi bir Mart'ta gece gündüz eşit olduğu için altının üzerine on iki saat eklediğimiz zaman on sekiz yapacak. Burada altıda doğarsa on sekizde de ne yapacak?
Batı.
Batacak. Evet, burada da doğacak. Tabii ki on ikinin yarısı altı olduğu için altı saat sonra tepe noktasına gelecek. altının üzerine altı eklediğimiz zaman on iki, on ikinin üzerine altı eklediğimiz zaman da on sekiz yapıyor. Ona göre soruyu analiz edelim. Evet, hangisi diyor doğru olarak gösterilmiştir? Sydney İstanbul'a göre arkadaşlar daha mı doğudadır, daha mı batıdadır?
Sydney nerede?
Sydney Avustralya'nın arkadaşlar e, en gelişmiş şehri Avustralya'da bulunuyor.
<laughs> En önemli, en gelişmiş şehir.
O zaman Avustralya bize göre çok doğuda, değil mi?
Avustralya'nın doğusunda bulunuyor.
O yüzden arkadaşlar Avustralya bize göre doğuda olduğu için zaman olarak ileri olacak.
Zaman olarak ileri olacak. O zaman demek ki
Bakın Zaman olarak geride duruyor. Bakın şurada duruyor. O yüzden bu ne oldu?
Gitti. Çünkü burada saat dokuz gibi ama Avustralya'da e, Sydney gibi bir şehirde ne olması lazım?
Gitti.
Öğleden sonraki bir saate eşit.
Tabii en az sekiz saat olması, olması gerekiyor yani.
Evet, en az sekiz saatlik bir ileri olması lazım.
En az. Yani Avustralya'da arkadaşlar güneş batmaya yakın.
Batmaya yakın olması lazım.
Şuralarda olması gerekiyor. Evet, B şıkkına bakalım.
O Dubai.
Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri'ni biliyoruz arkadaşlar. Oranın başkenti olarak düşünebiliriz. Dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi Arap coğrafyasında. Bize göre de nedir? Daha e, yani bize göre çok doğuda değil ama az doğuda yani.
Az doğuda ama doğuda.
Az doğuda oluyor ama yine de güneş ne olacak? İleri olacak. Yani arkadaşlar ben şurayı Dubai dersem o zaman bakın bakın demek ki bu doğru olarak kabul edebiliriz. O yüzden ben Bursa'yı ne yapıyorum? İşaretliyorum. Doğru cevabı bulduk.
Çünkü Dubai nerede? Mesela Birleşik Arap Emirlikleri bize göre daha doğuda gençler.
Bize göre
Dünya haritasına bakarsanız zaman olarak bizden daha ileri olmalı. Yani on iki sene olmalı ki bize de yakındır zaten hani zaman farkı olarak. Ancak biz şu anda neyi kullanıyoruz? Gerçi İstanbul'a göre vermiş ama kırk beş doğuyu kullanıyoruz. E şimdi ne olacaktır? İleri e, on iki, evet iki saatlik bir fark olması lazım yakın olmasına rağmen daha doğuda olduğuna göre on iki ise orada on dört civarları.
yaklaşık iki saat falan bir evet doğru verilmiş.
on dörde hangisi göstermiş? Evet doğru.
Biz de zaten doğruyu arıyoruz.
Zaten buralarda da New York e, zaman olarak geri
New York bize göre batıda arkadaşlar ama zaman olarak geri ama sanki daha doğudaymış gibi, bakın güneş batmak üzere gibi, bunu da eliyorum.
batıyor. Eledik. Yeni Delhi
Delhi arkadaşlar bu da biliyorsunuz Hindistan'ın başkenti.
ya aynı olması mümkün.
Hindistan bize göre çok doğuda biliyorsunuz, en az beş altı saat zaman farkı var diye tahmin ediyorum. Ama aynı saati paylaşamaz. O yüzden bunu da ne yapıyoruz?
Mümkün değil.
Eliyoruz. Moskova arkadaşlar nedir? Ee, Rusya'nın Rusya'nın başkentidir.
İstanbul'a göre daha doğuda.
Ee, tabii ki İstanbul'a göre daha doğuda olması gerekiyor. Şuralarda falan olması gerekirken ya da şuralarda olması gerekirken ama bize göre daha batıdaymış gibi e, verilmiş.
Evet. Evet vermiş.
O yüzden bunu da ne yapıyorum?
Demek ki diğer şıklar doğru.
Çiziyorum. Geriye ne kaldı?
Evet. B şıkkı güzel bir soruymuş.
Bursa kaldı. Gerçekten güzel bir soruymuş. Bunu da ne yapıyoruz? Ortadan çıkarıyoruz.
Aa, yine hesaplama.
Yine arkadaşlar güzel bir soruyla haydi bakalım.
<laughs> Olamaz. Hesaplamaları bana mı bıraktın?
Kolay soruları sana bırakıyorum.
<laughs> Bence kolay mı bunlar en küçük?
Evet.
<laughs> Başlangıç meridyenine göre iki yüz kırk dakika daha ileri. Hemen çiziyorum. Böyle sorularda başlangıç meridyeni mutlaka ama mutlaka çizeceğim. Nerenin saati ileri? Doğu'nun. O zaman doğuya bir tane boylam çiziyorum. X, X diyorum. İkisi arasındaki zaman farkım kaç dakika? iki yüz kırk dakika. Şimdi bir meridyen aralığı dört dakika ise iki yüz kırk dakika kaç meridyen yapar? Hemen X eşit diyor, diyorum. Kaç meridyen yaptı? Hüseyin Hoca da kontrol et.
altmış.
Matematiklerimiz çok güçlü değil. altmış meridyen. E burası sıfır derece ise burası kaç olur o zaman gençler?
altmış doğu. Bunu buldum. Ekvatordan beş bin beş yüz elli kilometre kuş uçumu kuzeydeki diyor. Hemen ekvatoru çiziyorum. sıfır derece. Nerede? Kuzey. X diyorum. İkisi arasında kaçmış? beş bin beş yüz elli.
beş bin beş yüz elli. yüz on bire bölüyoruz.
Hemen yüz on bire böldüm.
O da elli derece kuzey yapıyor.
Güzel. Burası da kaç yaptı?
Uzatmak için.
elli kuzey.
elli kuzey.
Diyor ki merkezden hangi yöne gidilirse Türkiye'ye ulaşılabilir. Şimdi hemen küçük bir dünya çizeyim. Hemen üzerinde verelim. sıfır dereceyi çizdim.
Hı hı, elli derece kuzeye.
Ve başlangıç meridyenini çizdim. Hüseyin Hoca acele ediyor. O yüzden hızlı hızlı.
Başla.
Burası altmış doğu. altmış doğuyu yerleştirdim. elli kuzeyi yerleştirdim.
Çünkü buradan geldi altmış doğu. dört saat yapıyor.
Evet. Buradan diyor Türkiye.
dört saatte altmış.
Türkiye kaçtı? otuz altı kırk iki daha güneyde. kırk iki kuzeyi yerleştirdim. E bizim boylam derecemiz kaçtı? yirmi altı kırk beş. E kırk beş buradan nereden olacaktı? Burası elli olduğuna göre. Şurası elli. E, şey pardon altmış doğu olduğuna göre demek ki buralarda bir yerdeyiz biz. Daha öndeyiz. E kırk iki ile kırk beşin birleştiği yer neresidir? Burası Türkiye'dir. E şimdi diyor ki hangi yöne gidilirse Türkiye, bu yönde gitmem lazım. Bu yön ne demek?
Yani güney batıya.
Güney, neresi? Batı.
Evet, hemen ben işaretliyorum.
Doğru cevap. Evet, Hüseyin Hoca işaretliyor.
Arkadaşlar gerçekten tam bir T Y T sorusu.
Güzel bir soru.
Amanın dikkat edin.
Yazılar net görünüyor mu acaba ya? Biz kurşun kalemle çiziyoruz ama
Evet, görünüyor, görünüyor. Evet, geçiyoruz diğer sorumuza. Aşağıda verilen ülkelerin coğrafi koordinatları dikkate alındığında hangi ülke topraklarından geçen meridyenler arası mesafe daha kısadır diyor.
daha kısadır.
Kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz ki meridyenlerin bir özelliği de ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe iki meridyen arası mesafe ne oluyor?
Sen orada anlatırken ben...
Daralıyor. O yüzden bir tane hemen küremizi çizdik. Ee, hemen küremi ben hemen desteğe çıkıyorum.
Aha, kalemin ucu gitti. <laughs> Güzelce destek çizemiyorum dünyayı artık.
Küremizi çizdik. Evet, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daraldığını görüyoruz.
İki meridyen.
İki meridyen, meridyenler arası mesafe daha kısadır diyor.
En dar. En kısa nerede?
O zaman en kuzeydekini ya da en güneydekini bulmuş olmamız gerekiyor.
Kutuplar. Kutuplara yakın.
Arkadaşlar Türkiye, Norveç, Almanya, Meksika ve Çin var. Meksika zaten ekvatora yakın bir noktada. Burada iki meridyen arası mesafe daha geniş. Çin yine arkadaşlar otuz enlemleri civarı. Burada yine geniş. Türkiye yine otuz altı kırk iki arkadaşlar orta enlemlerde yer alıyor. Almanya yine arkadaşlar çok Norveç'e göre çok kuzeyde değil. Ama burada en kuzeyde bulunan Norveç olduğu için, yani şuralarda olduğunu düşünelim Norveç'in. Hatta Kuzey Kutup Dairesi'ne yakın noktalarda olursa iki meridyen arasındaki mesafenin e, kutuplara doğru gidildikçe daraldığını biliyoruz.
altmış, altmış altı.
O yüzden doğru cevabımızın Norveç olduğunu söyleyebiliriz.
Dünyam da çok güzel oldu.
Haydi bakalım bir sonraki sorumuza geçiyoruz.
Aa, yine var ya.
Yine güzel bir soru, tam bir T Y T klasiği.
Evet, bayağı güzel. Tabii ya, hemen bu tarz sorularda dünya esasında dünyayı çok güzel çizerim ama şu an Maalesef yapacak bir şey yok.
Evet.
Hemen başlangıç meridyeni de çiziyorum.
K noktası
Şimdi K noktası otuz doğu. otuz doğuyu yerleştiriyoruz.
hemen çizdik.
Rastgele yerleştiriyoruz gençler. Çok önemli değil. otuz derece doğu yerleştirdim. altmış kuzey diyorum. Yine şöyle bir şey yerleştiriyorum. altmış kuzey dedim. Gerçi bu altmış güneymiş. İyi. Şimdi buradan diyor. Burası neymiş benim K noktam? Yerleştirdim. yetmiş doğu diyor gençler. Burası kaçtı? otuz doğu. yetmiş doğu ne olacaktı? Daha aslında farklı bir kalem olsaydı iyi olurdu ama e, geliyorum yetmiş doğuyu çizdim. Burası benim yetmiş doğum. E, geliyorum nereyi vermiş bana? altmış güneyi vermiş. altmış güneyi de çiziyorum. altmış güney.
Noktaları işaretleyelim.
Şuralarda işaretledim. Önemli olan burada noktaları belirleyebilmek.
Evet, K ve burada S var.
K burada, S noktası da burada. Diyor ki K noktası S noktasına göre hangi yöndedir? Şimdi K'ya baktığım zaman burada, S'ye baktığım zaman ise nasıldır? Burada. E şimdi K nerede o zaman? Daha kuzeyde ama nerede daha? Bu tarafa doğru değil mi?
Yani batıda.
Yani burası ne tarafa geçiyor? Batı. E burası nereye geçiyordu?
Kuzey, batı.
Doğu. O zaman burası doğu, burası batı olduğuna göre kuzey, batı olacak.
Evet, kuzey, batı.
Evet, A şıkkı.
Evet arkadaşlar, umarım.
Burada dikkat edin ama yakın gibi görünebilir, kuzeyde gibi görünebilir. Ama hafif bir eğim olduğu için bu eğime de dikkat ediyorsunuz. Kuzey batı olacak.
Oo, son soruya gelmişiz Fatma Hoca.
Bu son mu?
Umarım, umarım öğrencilerimiz beğenmiştir. Bundan sonra inşallah böyle devam edeceğiz.
İnşallah ben
Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Fatma Hoca, öğrencilerine ne demek istersin, takipçilerine?
<laughs> bir şey demek istemem.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Soru çözün, soru gönderin.
Evet.
Mutlaka ama mutlaka çalışın.
Hadi bakalım, hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.